Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bottle Bottle Flip Challenge yani şişe çevirmece oyununu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Önce bize böyle öğretiyor ama ben bu oyunu biliyorum tabii ki de. Şimdi şu öğrenme kısımlarını atlayalım ama şimdi başladık arkadaşlar. Şimdi bu bize öğretiyor ama öğretmesine hiç gerek yok. Ben bu oyunu yapandan daha iyi biliyorum ya. Hop hop. Hop hop hop. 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 Tamamdır. Şimdi hadi şu tamam, öğretme kısımları bitti. Tamam. Atla şimdi. Şuradan da atla. Uç oraya. Don dum. Tamamdır. Şimdi devam. Atla. Hoppa atla. Hoppala buradan da atla. Buradan da atla. İtele beni. Hop. Hop. Tamamdır. Bu bölüm de tamam arkadaşlar. Hayır yetmeyecek. Ha yetti tamam. Hop. Hop. Tamamdır. Hop. Ay düşüyordu ha. Ay düştü de zaten. Allah'tan değdi. Hop. Hayır hayır. Olmadı ya. Hoppala şuraya şuraya. Buraya. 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 Hayır hayır hayır. Hayır. Tamamdır tamam, kurtardım kurtardım. Tamam kurtardım. Hop bir an gidiyordum. Diğer bölüme geçtik. Hop bunların üstüne yıkma. Aa kapak üstü durdu daha demin ha. Kapak üstü durmuştu vallahi bak. Hop hop. Tamamdır, bu bölümü de geçtim arkadaşlar. Şuraya. Hop buraya merdiven show. Hoppala. Bum bum. Hoppala tamamdır, bu bölümü de geçtik. Hop hop hop. Hemen çok hızlı ilerliyorum. Çok hızlı ilerliyorum. Çok hızlı ilerliyorum. Tamamdır. Hadi atla. Atla. Buradan da atla. Bunu da atla. Hayır hayır hayır, ters tarafa yıkıldı. Hop. Hop. Hayır hayır hayır, bir kere basmam lazımdı. Bir kere basmam lazımdı. Hop hop hop. Hop. Hop buraya. Bir de buraya. Bir de şuraya. Şuraya. Bir de buraya. Bir de buraya. Tamamdır. Çok güzel ilerliyoruz. Hayır düştüm düştüm. Düşüyorum. Hop tamamdır.
Hop. Düştüm. <laughs> Hop, atla buraya, atla buraya. Buraya da atla. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Atla buraya. Buraya da atla. Hop. Hayır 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 hayır. Olmadı bu. Atla bunu buraya. Bir tane atla. Hop hop. Hop. Hop hop. Tamamdır. Bu bölümü de geçeceğim galiba. Hop hop. Hayır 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 hayır, düştüm ya. Kaydı kaydı, şişe kaydı. Islak bırakmışlar. Şişeyi ıslak bırakmışlar. Hayır hayır. Çok pis havaya çıktım. Aradan düşecek değil mi? Yok artık. Şimdi bu bölümü yapacağım. Bu sefer inanıyorum kendime. Bu bölümü yapacağım. Bu bölümü yapacağım. Hop hop hop. Hop bir tane daha, hop bir tane daha. Bir tane daha. Aradan kayacak yine. Of, yapamadım şu bölümü, canım sıkıldı ya. Hop hop, iki tane atla. İki tane atla. Aradan düşme. Bir tane atla. Bir tane daha atla. Bir tane de buraya atla. Bir tane de buraya atla. Bir tane de buraya atla. Tamam. Atla. Şimdi bir tane. Yavaşça atla bir tane. Buraya da. Buraya da bir tane atla. İki tane şuraya atla. Sonunda be. 2 saattir şunu geçmeye çalışıyordum ya. Oh. Atla bunu. Buraya da atla. Buraya da atla. Aa, kapak üstü durdu. What? Hop. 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 Atla buraya. İki tane de buraya atla. İki tane de buraya atla. İki tane de buraya atla. Tamamdır. Bu bölümü de geçtik. Atla. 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 Atla atla atla. Buraya da atla. Sandalye düşüyor. Ve bu bölümü de geçiyoruz. Şimdi bu yıkılıyor mu acaba? Atla buna. Buna da atla. Buna da atla. Buna da atla. Baga girdi oyun. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Of. Hop hop hop. Direkt üstüne atla. Hop hop. Atla buraya. Buraya da atla. Tamamdır. Hoppa. Evet. Şimdi atla buna. Sandalye düşecek mi yine? Düştü. Sandalyenin tam ucuna düşüyorum. Sandalye nasıl düşebiliyor?
Hop hadi bakalım, tamamdır. Tamam. Hayır hayır, düşme düşme düşme. Lütfen düşme düşme. Lütfen, lütfen düşme. Lütfen düşme. Lütfen düşme. Lütfen. Ya hayır ya. Şimdi bu bölümü geçmek istiyorum. Bu bölümü geçeceğim. Ben bu bölümü geçerim. Hoppala. Hadi. Buraya da atla. Buraya da atla. Atla buraya da. Ekmek fırlattı beni, ekmek ya. Sonunda ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.